Selamlar çok sevgili dostlarım, ben Camoncraft. Şu anda gerçek bir Superman oyunuyla karşınızdayım. YouTube katıl üyelerime özel bir şekilde bu oyunu deneyimlemiştik ama sizlerle birlikte de paylaşmak istedim. Zamanın ötesinde oyun Superman Returns'te karşınızdayım efendim. Huzurlarınızda geçmişe bir adım. Bir göktaşıyla başlıyor şu anda. Allah'ım, çözünürlük beni benden aldı şu an. Evet, Vito Scaletta. Vay vay vay.
My son, you do not remember me.
Beni hatırlamıyorsun diyor ama ben senin Kryptonlu baban Jor-El'im diyor.
I am your Kryptonian father, Jor-El. When you arrive on the planet Earth, you will find yourself possessing tremendous abilities. I will help you to learn to use your abilities.
Dünyaya vardığında diyor inanılmaz derecede yeteneklere eriştiğini fark ettin diyor.
On Earth, you'll have the ability to defy gravity.
Dünya üzerindeyken yer çekimini geçersiz sayabilirsin. Ha, üçgene basarak uçabiliyorum. Oha oha. Dur bir dakika. Hem kamera hareketi ters yöneydi hem de ses de çok fazlaydı. Birazcık onu kıstım. Uçabiliyorum şu anda. Şöyle yaparsan... Oha!
Use your powers to protect the citizens of Earth.
Yani gücünü dünyadaki sivilleri korumak için kullan diyor. Mesela az önce üçgene basılı tutarak yere çakıldım. Basılı tutarsam ne olur? Şöyle direkt kalkışa geçiyorum. Oo, iki tane göktaşı düşüyor şu an. Tabii biz buraları görmüştük ama. Hop.
Your senses will alert you to those in danger.
Tehliken yakındaki te, pardon hislerin yakındaki tehlikeye uyarıyor diyor. Uçuyorum bakalım. Arkadaki müzik ne böyle ya? İlginçmiş. Ya,
Locking your concentration on a target will aid your accuracy.
hedefine doğru konsantre olup bak lütfen diyor. <laughs> Baktım şu anda. L iki ile bakılıyormuş.
Heat vision enables you to strike at a distance.
Isı görüşünle diyor, onu hedef alıp akıllıca hamlede bulunabilirsin.
Use it wisely.
Bakalım. Nasıl şey yapacağım şimdi? Ha, R iki. Oo, PlayStation ikide zamanımda ne oynamıştım ben bu oyunu ya? Evet, iki tane daha meteor düştü şu an. Meteor. Diksiyon için kusura bakmayın.
Superman, this is Professor Hamilton. If you can hear me, we need your help.
Hamilton, ha, Hamilton beni çağırıyor. Çok sakin bir şekilde çağırıyor ama. Gidiyorum Hamilton'a doğru. Bu hızda mı uçabiliyorum ya maksimum? Çok garip değil mi?
Professor Hamilton sounds worried. I should get there fast.
The force of your breath can extinguish mighty fires.
Tamam, geldim şu anda. Ha, güç nefesinle birlikte ateşi söndürebilirsin diyor. Oo. Devam. Bir de şurada var.
Train your memory,
Hmm, Select'e basarak da diyor haritayı açabilirim. Tamam, güzel.
my son.
Harita da güzelmiş, büyükmüş.
Allow it to serve as a map to guide.
Bayağı büyük bir harita lan. Kaplamalar yüklenmiyor ama işte eski oyun.
Properly used, cold can be as effective as heat, Kal-El.
Sıcağa karşı diyor. Dondurucu nefes daha etkileyici olabilir diyor. Oo. Böyle. Oğlum ne oluyor lan?
Superman, a meteor storm is heading straight for the heart of the city.
Giderek. Ben bu hızla ulaşırsam yetişemem ama. <laughs> Dur. İlerliyorum şu an. Oo. Meteorları koru.
Get to the target area as fast as you can.
Meteorları durdur, şehri koru diyor. Ha, şehrin canı var. Sol üstte görüyorsunuz.
My son, you will be able to fly at unbelievable speeds.
Ha, şimdi R bir tuşuna basarak hızlanabilirsin diyor. Woo!
What do you total?
Dur dur. Oha, çok zevkli lan. Devam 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 devam. Lan bir tane Superman oyunu yapmak kötü o, kötü mü be? Ah, bir anlaşabilsek. Bir Superman oyunu istiyoruz, çok mu be? Woo! Oğlum meteor göremiyorum lan. Meteor nerede ya? Yukarıdan geliyormuş. Oha. Bak ses bariyerini aşınca da o dalganın çıkması çok güzel olmuş. Şöyle hedef aldım. Devam. Tek tek böyle indireceğim o zaman bunları.
Fight heat with cold.
Oo, dur dur. Sen şuna geç. Artık sesi duyamıyorum lan. Oo, dibimde dibimde.
It's coming in fast.
Nereden geliyorlar? Ha. Hop. Hop. Bayağı zevkliymiş bu arada be. Uçma. La bir tane Superman gibi hissedebildiğimiz oyun yok ya. Devam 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 devam. İyice aşağı doğru iniyorum. Oh.
Paso düşecek herhalde ya. Ben neymişim lan? Sadece bu şehre mi düşüyor galiba? Metropolis'e düşüyor galiba sadece göktaşları. Bak sesler gitti, gördün mü? Ah. Başka nereden geliyor? Ah. Güzel. Bunu da patlat, bunu da patlat. Harikayım be.
Good job, Superman. The skies are finally clear.
Güzel. Evet, gökyüzü, gökyüzü. Gökyüzü artık temiz. Ha, dur. Bina yanıyormuş.
Get back, get back! We'll never contain it! Superman, a little help down here!
Geliyorum, geliyorum. Woo. İşte bu.
Thanks a million, Superman.
Rica ederim. Ah, bir tane daha geliyor.
One last meteor
Yeter artık be. Ben de
According to my calculations, a super speed attack should break it up.
ben de bir vatandaşım ya.
You can attain incredible speed.
Bu, bu ne la? Dur. Aa, böyle. Oo. Yok, temiz bir oyun ya. Oynanır lan bu oyun. Oynanır oynanır. Ha, bir de dövüş ko- kombinasyonları falan varmış. Oo, işte kavgada böyle oluyormuş. Wow. Dur bakayım. Oha. Dur bakayım, arabayı al. Arabayı al. Hah. Hocam dövüş biraz ama şey garip yani. Oh.
Bana ne oldu la? Ha, Metallo kaçtı. Dur. Aynen. Koruduk şehri ama işte. Metropolis'in canı yükselmiş. Şöyle bir tane uçalım mesela. Lan yine mi olay? Dur ya, hemen olaylara girmeyelim bir saniye. Uuu. Başınız dönebilir. Mesela denize girsem nasıl olur? Ha yok, denize girmiyor, tamam. Evet. İşte karşınızda Superman oyunu. Ya, robot kaosunu durdurmadığım için bana da kızdı ama işte yapacak bir şey yok. Woo! Ya, ilginç bir oyun, enteresan bir oyun ya. Oynanır aslında, biliyor musun? Düşman. Bak nasıl da gidiyorlar baba. Geriye kalan nerede? Şurada. Başım döndü lan. Vallahi başım döndü. Dur. Geriye kalan nerede? Şurada bir tane var. Yakaladım hocam. Tamamdır, güzel. Maşallah Superman'iz ama. Öldürüyoruz galiba biraz. Robot gerçi bunlar. E, robot. Kazandık. Yay. Lan bir tane daha var, dur. Ha yok, tamam. Teşekkür ederim Superman. Mahallenizin dostu Superman. Pardon, bu başka kahramanın sloganıydı ama olsun işte. Woo! Oğlum insan bir noktadan sonra başı dönüyor zaten harbiden yani. Yani keyifli. Oynanır. Oynatır yani kendini. Eski bir oyun. Xbox üç yüz altmışa da çıktı diye hatırlıyorum ama bende mevcut olmadığı için ne yazık ki sizlere gösteremiyorum o sürüm. O sürüm çok daha gerçekçi değil yani. Grafiksel anlamda yeni nesil olduğu için daha güzel görünüyor. Pelerinde gerçekçi bir fizik var. Yine ne oldu lan? Hemen hemen müdahale, hemen hemen her şeye yetişmeye çalışıyorum ya.
Tamam tamam. Oba. Böyle müdahale ediyorsunuz.
The world does need you, Superman.
Görevler kendini biraz tekrar ediyor gibi. Öyle bir problem var. Ama onun dışında oynanış keyifli. Ya sonuçta şöyle bir Superman oyunu. İstediğin gibi uçabildiğin, kaçabildiğin. Kaç tane Superman oyunu var ya? Maksimum ne kadar hızla ulaşabileceğim ya? Bir de uzaya çıkabiliyor muyum ona bakayım. Evet ses bak ses bariyerini aşın, açtıkça sesler hafifçe değişiyor. Ne kadar yükseldim acaba? Aa, maksimum bu kadar yükseldim. Oo. Hadi şuraya uçalım mesela. Haritası büyük ama. Gerçekten haritası büyük. Hadi Superman, elinden gelen hız bu mu? İlginç, gerçekten güzel, keyifli. Sadece kendini çok tekrar ediyor, hepsi bu. Maksimum hızım bu mu acaba? Gittikçe hızlanacak mı ya? Çok merak ediyorum. Onu merak ediyorum işte. Devam ediyorum şu anda. Sallanıyor şu anda. Türbülansa girdi Superman. Oo, hızlandı. Hop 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 bak seslerdeki değişikliğe bak. Çok güzel detaylar bunlar. Woo. Evet. Superman de böyleydi arkadaşlar. Gayet keyifli, eğlenceli. Oynanış da çok kendini tekrar ediyor, onu söyleyeyim. Dövüş mekanikleri birazcık sıkıntılı. Ama uçma hissiyatı olarak gerçekten keyifli yani. Al aç oyna yani. Açık dünyasında gez dolaş. Şu anda bir görev attı beni de yapmayacağım onu. Böyle. Oh.
Evet, böyleydi. Siz nasıl buldunuz? Nasıl bir oyun? Güzel mi? Yorumlara yazın mutlaka. Evet, Superman'i de tekrardan incelemiş olduk. Videolarımdan ve canlı yayınlarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim çanını tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Mobil üzerinden izliyorsanız da hype puanı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.